Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G oynuyoruz. P U B G'de takımlı ölüm maçı oynamak istedim. Ve oynuyorum. Ne oluyordur? Ha, tamam, şimdi oldu. Dürbünü açamıyordum. Çıkın. Tamam, birleş. Takımda birinci olmaya çalışacağım. Bunu da söylemiş olayım arkadaşlar. üç üç berabere birleşimiz var. Tamam, güzel. Helal, ben buraya geçiyorum. Nereden sıkıyor? Gördüm seni. Seni gördüm. Onu alın siz. Aldınız. Nasıl alamıyorsunuz ya? Bismillahirrahmanirrahim. Üç, tamam. Üçleş. Ya çalmayın ya. Canım az. Canım az. Alın siz. Tamam, o bende. O bende. Tamam, güzel. Çok güzel. Şunu da aldık mı daha da güzel olacak. beş combo yapmış güzel. Şu an beş leşim var zaten. Ya son vuruşu ben yaptım. Ben yerime gideyim. Arkadan da geldi, pardon. Görmedim. Tamam, oraya bir hücum yapayım ben. Sıkıştırdılar. Bir oraya sıktım, bir oraya. Tamam tamam. Kurtar beni maçtan. İkiye tek ve yendim. Güzel. Bak o Thompson'lıyı hiç gözüm tutmadı ve öldürdüm direkt zaten. Tamam, ben öldürdüm. Arkadan gelen yok. Gel sen şuraya. Tam dimdik durduğum için. On leş güzel.
Çok güzel ilerliyoruz. Oha lan. Önümde adam varmış. Arkamdan gelmiyor. Tamam, güzel. Şuradan çıkarsana. Tamam. on iki leş. Öyle güzel gidiyoruz ki anlatamam harbiden arkadaşlar. Orada mıydın ya? Ben de o şunların arkasında olan kişi zannettim. Oğlum sen kimin?
Nice shot.
Allah'tan onun şarjörü, şarjörü bitti. Oha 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 oha.
Reloading.
Ya on üç kill. Tamam. Başka var mı? Yok. Rush. Rush bir, rush bir. O benim, o benim. Tamam.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Video erken bitecek galiba.
The blue team is about to win.
Şu Thompson var ya. Çok iyi bir silah. Yani yere indikten sonra Thompson'ı bulduysanız takımın işini bitirebilirsiniz. Rush yapıyorum.
Blue team
Tamam. Tamam, güzel. <clears throat> Kaçıncı oldum on beş kille? Oo, ben birinciyim. Tamam, çok güzel. Evet, birinciyim. üçe üçmüş. Arkadaşlar videoyu durduktan sonra tekrar takımlı ölüm maçı yapacağım. Çünkü video çok kısa sürdü. Görüşmek üzere.
Aslanlarım.
Merhaba arkadaşlar. Tekrar birlikteyiz. Tekrar takımlı ölüm maçına girdik. Bununla da yenersek galiba çok güzel şeyler olacak. Hala arkadaşlar ona abone olamadık.
Point for the red team.
Ama olmaya çalışalım bence. Çünkü çok güzel. P U B G videosu gelecek. Ya sen uf, M yirmi dört. Tam bu sefer yenilebiliriz. Neredesin lan? Adam kayboldu. Aa, gördüm seni. Adamsın. Tamam, güzel. Ben oradan sıkacağım. Yani o yakın mesafe kurmayacağım. Alırsınız oğlum siz ya, adam tek. Heh. Şöyle ya. Tamam. Susturuculu adam çok iyi.
Killing spree for the blue team!
Tamam, ben buradan leş alıyorum. Tamam, yeniyoruz. Tamam, beş leş. on yedi on altı güzel, beş leş var. İşte ama dalsam
Killing spree for the blue team! The blue in the lead.
son anda. Al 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 al. Tamam. Çok güzel. Altı mermim kalmıştı. Son anda aldım. yedi leş var, çok güzel.
Nereden atıyorsunuz ya?
Killing spree.
yirmi iki yirmi dört yeniliyoruz ya.
Team is unstoppable.
Evet. Aha yirmi beş yirmi beş ne ara? Helalsiniz lan siz, adamsınız. Senin ben. Avradını sülaleni. Heh. Tamam. Helal. Tamam. Ya. Şimdi dur. Sıkıştır. Kaç kaç kaç. on beş güzel. on beş yaptık. Çok güzel. Hadi. Sen öleceksin orada. Uf, adam hile gibi oynuyor lan. Görmeden tak headshot.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Alıyorum ya. On beşi geçeceğim. Alıyor adam, ikimiz de birden aldı.
Red team is about to win.
Tamam, on birleş. Hayır bana vurma. Cana bakar mısınız? Yine de savaşıyorum.
Killing spree for the red team.
Kaçıncı oldum? İkinci olmuşum, güzel. yirmi combo güzel. O adamı istek atabilirdim. Bir tane yendik. Bir tane çok az farkla yenildik. İki farklı mı ne? Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Puf.